Bugünkü Adana yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Adana, koşu numarası iki, tarih yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar beş numaralı at, on bir numaralı at, sekiz numaralı at, iki numaralı at ve altı numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at, iki numaralı at ve dokuz numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası üç. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, sekiz numaralı at, altı numaralı at, iki numaralı at ve yedi numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at ve on numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da sekiz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası dört. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar beş numaralı at, dokuz numaralı at, bir numaralı at, altı numaralı at ve üç numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at ve yedi numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at, dokuz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, üç numaralı at, dokuz numaralı at, on numaralı at ve beş numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da yedi numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası altı. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar beş numaralı at, iki numaralı at, dört numaralı at ve altı numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası yedi. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar sekiz numaralı at, iki numaralı at, altı numaralı at, bir numaralı at ve üç numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada on bir numaralı at ve iki numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz.